Gel bakalım Derviş Yunus, gel. Gel de aşk ateşiyle yanan hallacı gör. Gel de dar ağacındaki hallacı gör. Gel de aşk niceymiş benden sor.
Kimsin sen ey yolcu?
Ben Bağdat'tan gelirim. Sen de kimsin?
Ben bir garip Yunus'um.
Aşk uğruna can vermeyene aşık denir mi Yunus?
Baksam seni görür gözüm. Söylersem sensin sözüm. Sen Hallacı Mansur'sun. Nasıl geldin buraya? Sen ölmedin mi?
Ten fanidir. Can ölmez. Ölürse ten ölür. Canlar ölesi değil. Sen ne ararsın burada?
Diyar diyar dolaşır aşkı ararım.
Burası yokluk yurdudur. Varlık dünyası değil. Ararsan aşkı kalbinde ara. Kudüs'te, Mekke'de, hacda değil. Eğer bir kalp kırarsan, hakkı eylediğin secde değil. Aşkın kendisi ucu bucağı gözükmeyen bir yoldur. O yola girenin de geri dönmeye hakkı yoktur. Şu yöne git Yunus. Barak Baba orada seni bekler.
Ey Hallacı Mansur. Mecnun olup yürürüm. Dostu düşümde görürüm. Gel gör beni aşkın eyledi.